Yeni bir günden herkese merhaba arkadaşlar. Mısırımızın damlamasını çalıştırdım ve sulamaya tekrar başladım. Bu aralar 4-5 günde bir su vermek zorundayım. Çünkü mısırlarımız püskül çıkardı. Ardından sömeklerimizi göstermeye başladı. Bu yüzden bu süre zarfında çok fazla suya ihtiyaç duyuyor. Mısır bir su bitkisi olduğu için, suyla büyüyüp suyla yürüdüğü için bu aralar sulamayı sıklamamız gerekiyor. Sık yapmamız gerekiyor. Dibini fazla kurutmamamız lazım ki mısırımız iyice gelişsin ve bize güzel verimler yapsın. Şimdi suyu verdikten sonra bu damlamaların yastık başlarını gezerek hortumların sağlamlıklarını kontrol ediyorum. Su gelmediği zaman muhtemelen içeride domuz koparmış oluyor veya fare kemirmiş oluyor. Bunları ek yardımıyla yamalayıp tekrar diğer musluk hortumları kontrol etmeye devam ediyorum. Biz bunu yapmazsak ne olur? Mısırımız sulanmaz. Yani düzgün sulanmaz. Sulanmayan çok fazla yer olur. Bu da demek ki oluyor ki mısırımız yanar. Mısır yanması da bizim için verim kaybı demek. Bunu istemeyiz. Çünkü burası bizim ekmek teknemiz. Bu şekilde hortumları kontrol ederek mısırlarımızı sulamaya devam ediyoruz. Damlama iyi, güzel, hoş ama böyle de handikapları var. Tabi salma suyun da handikapları var. Onda da domuz yatak yapıyor ve yollarını kapatıyor. Çamurun içinde garı düzeltmek daha zor. En azından damlamada ek yaparak bu işi kolay bir şekilde hallediyoruz. Gördüğünüz gibi suyumuz damlıyor. Bu hortumlara su geliyor. Çok şükür bu suda fazla hasar zarar yok. Şöyle çıkalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.